Erkek.
Şu ID 51 Tamam olsun.
Silah var.
ID 51'e yazsana. A diye bağırmaya başladığımız anda sıkacağız de, tamam mı? A diye bağırınca Mesut de sıkmaya başlayacağız de. Ne onu söyle. Kanka girilmiyor, girilmiyor. Buglu. Hepsi bak hazırda bekliyor.
Buğulu buğulu.
Yok bak buglu şey sorunlu sorunlu. Aa! Sıkın lan, sıkın oğlum hepsine. İndirin oğlum.
İn aşağı. Gel oğlum buraya, çakma deli lan.
Sıkın oğlum, sık sık sık.